Vurduğunuz gol olsun, kupalar sizin olsun, başarılar.
Tüm kalbimiz sizinle, şampiyon Türkiye.
Güvenimiz tam ve kalbimiz sizinle. Haydi takım!
Türk futbol milli takımına Avrupa Şampiyonası'nda başarılar dilerim.
Şenol Hocama ve bütün milli takımımıza başarılar diliyorum. Kalbimiz sizlerle.
Aslında başarılar diliyoruz. Kalbimiz sizinle.
Şampiyon olmak yürek ister. Şampiyonluk en çok Türklere yakışır. Haydi Türkiye.
Avrupa Şampiyonası'nda yüreğimiz sizinle. Haydi göster kendini Türkiye. Başarılar dilerim. Ellerinden gelenin en iyisini yapsınlar.
Merhaba, sizinle gurur duyuyorum. Başarılarınız daim olsun. Sizi çok seviyorum.
Çok güveniyoruz. Başarılar.
Takımına Avrupa Şampiyonası'nda başarılar dilerim. Şans sizinle olsun.
Avrupa Şampiyonası'nda şampiyon olup bizi mutlu edin. Bu şampiyonluğa ihtiyacımız var.
Haydi aslan kardeşlerim. Koyun yüreğinizi ortaya, gücünüzü sahada gösterin. Bol şanslar Türkiye.
Avrupa Şampiyonası'nda hepinize başarılar dilerim. Bol şans.
Milli takımımıza başarılar.
Şampiyonluk bize yakışır. Haydi Türkiye.
iki bin yirmide bizi temsil edecek olan A Milli Futbol takımımıza başarılar dilerim.
Milli futbol takımımıza Avrupa yolunda başarılar dilerim.
Futbol takımımıza Avrupa yolunda başarılar. Ellerinden en iyi ellerinden gelenin en iyisini yapsınlar.
Hepinize başarılar. Güç sizinle olsun.
Çok çalıştım. Sıra sizde.
Yüreğinizi koyun sahaya, kalbiniz sizin.
Takımına başarılar diliyorum. Kalbimiz